Lokma burada lokma, gözlüklü. Gel tantuniye gör dünyayı gel. Lokma burada lokma. Harikalar diyarı burada. Tat burada, damak burada biliyorum. Onu bunu yedim bahane. Tantuni yedim. A o ne? A bu ne? A şu ne? Şahane. Darbe. Lokma burada lokma. Onu bunu yedim bahane. Tantuni yedim. A o ne? A bu ne? A şu ne? Şahane. Sarver, sarver. Zımbırlı şirketleri dinleme tesislerine hoş geldiniz. Salonumuz klimalı. Sigara içmek serbest. Gümseltek bu Şirinevler'de babalar yer biftek, analar da bulgurca. Evet, baba olmayan gelmesin. Sarver.